Şimdi birçoğumuz Spawn'ı ilk Image Comics çizgi romanı sansak da aslında değil, Youngblood ilk Image Comics çizgi roman serisi. Zamanında ben de Spawn'ı ilk Image Comics serisi zannediyordum fakat değil, Youngblood ondan önce çıkmış. Bugün doksanlarda çıkmış ilk ana has Youngblood serilerini inceleyeceğiz. Genel bu seriler hakkındaki görüşlerimden bahsedeceğim ve şu anda Youngblood markasında ne olduğunu anlatmaya çalışacağım. Genel olarak doksanlarda çıkmış olan Youngblood serilerini inceleyeceğiz ve elimdeki sayıları beraber bakacağız. Şimdi Youngblood ilk Image Comics serisi olduğu için hem Image Comics tarihinde hem de çizgi roman tarihinde önemli bir yer arz ediyor. Bu serinin çıktığı zamanda yaptığı başarıdan dolayı bugün hala Image Comics'i konuşuyoruz. Youngblood, Rob Liefeld'ın vizyonundan çıkmış olan bir marka. Hani seride çalışan başka yazarlar ve çizerler de var fakat genel olarak Rob Liefeld'ın vizyonu ön planda. Şimdi Rob genel çizgi roman tarihinde de gene önemli bir kişi. Kendisi direkt Cable'ın yaratıcısı ve Deadpool'un da karakter dizayncısı. Bu Deadpool konusu gerçekten çok tartışmalı bir konu. Hani adam ısrarla diyor ki Deadpool'u ben yarattım fakat yani hayranlar ve başkaları da diyor ki Deadpool'un genel karakteristik özellikleri başka yazarlar tarafından eklendi. Deadpool ilk çıktığında dümdüz bir ninjaydı, dümdüz bir assassin karakteriydi. Sanırım bu durumdan dolayı da bazı çizgi roman hayranları tarafından kendisine karşı birazcık bir antipati var. Hayranların duyduğu bu antipatinin başka sebebi var mıdır bilmiyorum fakat gördüğüm kadarıyla yani sadece bu olay var. Ve bilmiyorum abi, hepiniz elinizi vicdanınıza koyun ya. doksanlarda bir tane karakter yaratmışsınız. Karakter çok büyümüş yani Ryan Reynolds falan o karaktere hayat veriyor ya. Sen şimdi tabii bu karakterden bir pay istersin. Bu karakteri ben yarattım demek istersin. Gerçekten Deadpool'un alışılagelmiş o kişiliğini inşa eden kişi Rob olmayabilir. Fakat yani o ikonik tasarım yapan kişi Rob. Ve tasarımdan fazlasını yapmış olsun olmasın ya karakter üzerinde tabii ki bir hak talep edecek yani. Onun dışında Rob'un böyle bazı absürt çizimleri var. Mesela şu Kaptan Amerika çizimini hepiniz görmüşsünüzdür. Ama şimdi ben özellikle oturup adamın kendi yazdığı, kendi çizdiği, kendi vizyonunu özgürce aktarabildiği bir seriyi okuduğumda görüyorum ki bu adamın gerçekten çok güzel çizimleri de var. Bu Youngblood'u bu kadar fazla tükettikten sonra şunu söyleyebilirim ki bence bu adamın üzerine birazcık fazla gidiliyor. Hem firmalar tarafından hem de hayranlar tarafından. Yani abi adam güzel iş yapıyor bence. Adamın iki üç tane çizimi internette meme olmuş, şaka kaynağı olmuş. Fakat gerçekten adamın çizgi romanlarını açıp okuduğunuzda çok kaliteli çizimleri görebiliyorsunuz. Ve birazdan da hepsini sizlerle bir bir inceleyeceğiz. Hızlıca Youngblood'un konusuna gelecek olursam bayağı aslında kendileri devlete bağlı kahramanlar. Bazıları Amerika devleti tarafından özel olarak geliştirilmiş kahramanlar, bazıları işte dünyanın farklı yerlerinde bulunmuş kimseler, arada uzaylılar var, süper zırh giyenler var, hepsi işte Amerika devleti için çalışan kahramanlar. İki tane ana Youngblood kadromuz var, doğal olarak da iki tane ana Youngblood serimiz var. Birincisi dümdüz Youngblood ve evren içerisinde Home Team olarak geçiyor, yani evdeki takım. İsminden anlayabileceğiniz üzere ulusal meselelerle ilgileniyorlar, yani Amerika'da gelişen olaylarla ilgileniyor bu takım. Diğeri ise Team Youngblood, evrendeki ismiyle Away Team, yani uzaktaki takım.
Onlar da anlayabileceğiniz üzere uluslararası işlere bakıyor. Şimdi yavaştan sayılara geçelim. Elimdeki sayılar da bu arada gerçekten çok ilginç ve önemli sayılar. Hani hem Image Comics evreni için hem de Youngblood takımı için gerçekten önem arz eden sayılar bunlar. İlk önce ana Youngblood serisinin ilk sayılarından olan dördüncü sayıyı inceleyelim. Çizgi roman rehberi videomdan hatırlayacak olursanız bu benim bulduğum ilk Youngblood sayısıydı. Zaten takıma genel olarak duyduğum ilgi de bu sayıyı bulduktan sonra başladı. Önce yavaştan karakterlerimizi bir tanıyalım. En öndeki karakteri tanıyor olabilirsiniz. Spawn'daki Chapel. Aslında kendisi ilk başta Youngblood'da gözükmüş olan bir karakter. Youngblood'u okuyup Chapel'ın kahraman olduğu zamanları görünce Spawn'u okuduğunuzdaki etkiniz daha çok artıyor bu arada bence. Gerçekten çok güzel seriler arası bağlantı kurmuşlar. İkinci karakterimiz Die Hard. Kendisi bir Kaptan Amerika ve Superman hibriti gibi bir şey. Çok değişik bir eleman, Youngblood'un en eski zamanlarından beri var. Hiç kimse kimliğini bilmiyor ya da ne olduğunu bilmiyorlar. Hani insan bile olmayabilir. Ve seri boyunca da bu arada iki tane seri bitirdim. Youngblood ve Youngblood Team. Hiçbir yerde maskesini açtığını, kim olduğunu gösterdiğini falan görmedim. Diğer bir karakterimiz Hulk'umuz, Tengimiz Bedrock. Bedrock kesinlikle en sevdiğim Youngblood üyelerinden bir tanesi. Kendisi koca bir adam, koca bir yaratık gibi gözükse de aslında sadece kimyasallara maruz kalmış bir çocuk. Gerçekten çok eğlenceli ve çok güzel bir karakter. Ve bu kapakta son yer alan üyemiz ise Shaft, kendisi direkt ekibin lideri. Ve kendisinden ilginç kılan şey de bu, hani bu kadar süper güçlü adam varken hiçbir gücü olmayan birisinin lider olması. Bazen okurken hangi üyenin hangi takıma ait olduğunu karıştırıyorum. Mesela Photon'u böyle diğer takımda falan da görüyorum arada. Ya bunlar karışıyor bazen. Kapakta Vogue ve Photon'a yer vermemişler, o yüzden onlardan hızlıca bahsedeyim. Vogue kozmetik sektörüyle uğraşan bir süper ajan. Photon ise dünyaya uyum sağlamaya çalışan bir uzaylı. Hatta karşı ekipte kendi uzaylı ırkının bir rakibi de var. İşte çizgi romanda böyle gerçekten çok ilginç dinamikler görebiliyoruz. Bu da Rob'un çizdiği tüm takım içeren mükemmel bir tam sayfa. Bu sayı özellikle en güzel çizilen, en güzel illüstre edilen sayılardan bir tanesi bence. Yani baksanıza abi şu tam sayfaları ya, çok seviyorum ya. Die Hard'ın uçarken ki Bedrock'ın ise atlarken ki çok güzel bir tam sayfa çizimi. Bedrock bu arada çocuk olduğu için çizgi filmler izleyip onlara referanslar yapıyor. Mesela Yabadaba Do falan diyor burada. Bu sayıda özellikle Die Hard ön plana çıkıyor. Kendisi gerçekten çok havalı. Burada da gene böyle Kaptan Amerika'msı geçmişten gelen bir rakip var. Bu adam cidden çok havalı ya. Ve yan sayfaya bakacak olursanız yakında gelecek olan Image Comics sayılarını görüyoruz. Burada Max'in ilk defa reklamı yapılmış. Burada bayağı Max'in ilk sayısını duyurmuşlar. Abi adam hem uçabiliyor, hem tasarımı havalı, hem uçarken kalkanını kullanıyor. Gerçekten çok değişik, çok özgün bir karakter. Hani hem uçan hem de kalkan kullanan karakter konsepti gerçekten çok hoş olmuş. Yani hangi sayfayı çevirsem Die Hard dikkatimi çekiyor. Tabi şurada kendisini bir folloş ediyorlar. Yine şu şekilde çok güzel bir tam sayfamız var. Zamanında böyle özel Chapel'la buluşma etkinliği falan düzenlemişler. Böyle birisini Chapel gibi falan giydirmişler. Ve son sayfalarda ise The Pitt'in hikayesinin bir teaser'ı var. Bir gün Pitt'i okuyup onun hakkında da video yapmayı düşünüyorum. Gerçekten çok havalı olmuş burası da. Ve genel olarak bu sayı bu şekildeydi.
Böyle daha çok aksiyonuyla ön plana çıkan bir sayıydı. Ana Youngblood serisi zaten bana kalırsa daha çok aksiyonuyla ön plana çıkan bir seri. Şimdi ana Youngblood serisinin altıncı sayısını inceleyelim. Bu sayının da gene böyle bir başında Die Hard ön plana çıkıyor. Bu sayfada Vogue şu anki görevlerinden korktuğunu bahsediyor. Combat ise kendi cesaretinden falan övünüyor. İşte daha demin bahsettiğim Photon'un uzaylı ırkının rakip ırkından gelen kişi Combat'tı. Aynı zamanda Dutch karakterini de görüyoruz. Kendisi gene Youngblood'da en çok sevdiğim karakterlerden. Zamanında kendisi Youngblood'un düşmanları için çalışıyormuş fakat onlara ihanet edip abi Youngblood'a katılmış. Gerçekten tasarımı olsun, karakteri olsun kendisini çok seviyorum. Burada işte Die Hard konuşmalar yaparak ekibini yüreklendirmeye çalışıyor. Ve Bedrock ise en ünlü Youngblood üyesi olarak böyle programlara falan çağrılıyor. O sırada Shaft böyle üst kurulla anlaşmazlıklar yaşıyor ve yeni ekip üyeleri tanıtılıyor. Devlet bayağı böyle yeni bir Die Hard modeli yapmış. Bir de böyle Troll diye bir tane adamı getirmişler. Bu Troll de yine çok sevdiğim karakterlerden bir tanesi. Yeni ekibi gösteren fevkalade bir tam sayfamız var burada. Troll maskesini giymiş. Buradaki aksiyon vesaire olsun gerçekten çok güzel resmedilmiş. Hani buradaki adamın saldırışı falan, pozlar olsun. Bu sayıdaki aksiyonu da gerçekten çok seviyorum. Yeni Die Hard Shaft'ı etkilemeyi başarıyor. Aynı zamanda ben de çok etkilendim burada. Bir anda böyle uçuyor, adamlara falan yetişiyor. Troll'ün buradaki kombattaki hareketleri gerçekten çok güzel ya. Adamları dövüş şekli falan, çizimi bayağı hoşuma gidiyor burası da. Troll gerçekten bilmiyorum ya. Hem çok havalı hem böyle çok trollümsü güzel bir karakter ya. Maskesi olsun, kostümü olsun, maskesiz hali olsun gerçekten çok güzel tasarlanmış. Youngblood'da gerçekten en çok sevdiğim şey karakter tasarımları olabilir. Karakter tasarımları ne kadar havalıysa seriye ve karakterlere o kadar çok bağlanıyorum ben. Burada yine Troll'ün çok güzel bir tam sayfası var. Ve evet, bu sayıda o kadar fazla çok şey yapıp spot ışığını çaldığı için Troll Youngblood'un yeni en çok sevilen üyesi oluyor. Ve tabii ki bu durum Bedrock'ı da onun sponsorlarını da çok şaşırtıyor. Bu arada bu kapak da arkalı ve önlü olarak tam bir kapak fakat çizgi romana zarar vermek istemediğim için tam gösteremiyorum. Ya bu şekilde bu iki yer birleşiyor aslında, yani ortak yerden, bunu da çok güzel düşünmüşler. İşte şu şekilde gösterebilirim. Ve evet. Ve evet. Hepinizin beklediği o sayıya geldik. Çok beklersiniz lan. Lan benim Gooner Bait'le, benim Incel Bait'le işim olur mu lan? Benim Gooner Bait'le, Incel Bait'le. Oğlum hasar da görmüyor anasını. Lan, lan benim işim olmaz lan. Lan, lan benim sevgilim var lan. Havalı şeyleri şöyle içinden çıkarttım. Bu adam Dutch'a yapılmaz bak. Bu adam, bu adama saygım vardır bak. Dümdüz Dutch'ın paneli. Bu, bu paneli korurum abi. Onun dışında çıkarttım abi. Şu Sigma'ları aradan çıkarttım. Yok edeceğim. Şimdi bu betayı yok edeceğim. Ortaokuldan beri sakladığım sprey bugüne nasipmiş. Aman Allah'ım. İçeride bayatlamış. Meyve suyu olmuş aman Allah'ım. Bir de şunu deneyek. Aha. Aha vallahi oluyor.
Oğlum çok yanlış durdu lan. Size de Gooner Bait'inize de başlarım lan. İnternete baktım, sayı değerlenmemiş bile. iki buçuk dolar. yüz lira. yüz lira. Benim aldığım fiyat ne? yirmi beş lira zaten. Dümdüz yirmi beş lira. Hani katakulli oyun oyun yok. Ya bunu al. Al al. Al sana Gooner Bait kardeşim, al. Al, al sana Gooner Bait. Şundan da az daha sıkalım kardeş. Sıradaki sayı Image Comics'i bir evren gibi hissettiren nadir sayılardan. Başlıktan fark ettiyseniz bu artık Team Youngblood, yani uzaktaki takımı konu alan seri. Kapaktaki kişi ise Sentinel, buradaki takımın lideri. Kapağı açıyoruz ve direkt ilk gördüğümüz şey Spawn'ın kendisi oluyor. Ortada büyük bir olay var ve mahalleli Spawn'ın dahil olmasını istiyor bu olaya. Fakat Spawn diyor ki abi Youngblood bile çözemiyorsa ben ne bok yiyeyim ula uşağım diyor. Ve bir sonraki sayfada benim favorim geliyor. Savage Dragon. Gerçekten evreni evren gibi hissettiren, hani Youngblood burada bunlarla uğraşıyor. O sırada işte sokak seviyesi kahramanlarımız da bunu yapıyor diye gösteren nadir Image Comics sayılarından bir tanesi. Hani karakterler yaşanan büyük eventlerden etkileniyor. Buradaki Savage Dragon çizimi çok fazla Hulkvari olmuş. Hem kolları çok geniş hem bacakları çok geniş. Ya bayağı bir Hulkvari tasvir olmuş. Fakat gene de kendisi buraya dahil olduğu için inanılmaz mutluyum. Ve sayının geri kalanında işte Away Team'i okuyoruz. Yani Spawn ve Savage Dragon sadece evrende olduklarını gösteren küçük cameo'lar. Buradaki gerçek olay gerçek hikayeye dahil değiller. Burada Sentinel'in çok güzel bir aksiyon parçası var. Ve benim adamım Dutch var burada. Masada Photon ve Cougar var burada. Hemen şu ikiliyi tanıtalım. Masada çizgi romanın dediğine göre abi İsrailli Wonder Woman. Hani bayağı çizgi romanın kendisi onu böyle tanımlıyor. İlginç bir tipleme. Özellikle şu anki güncel politik atmosferde bilmiyorum garip bir karakter. Cougar ise bir insan uzaylı hibriti. Annesi insan, babası uzaylı. Kendisi bir hibrit olduğu için halkı onu dışlıyor. Photon'la aralarında bir yakınlık var. Photon işte Youngblood'la Cougar'ın bir yer sahibi olduğunu görüyor. Onun gibi olmak istiyor. Beraber çok güzel dinamikleri var işte iki uzaylı olarak. Hani uzaylılar birbirlerine destek olmaya çalışıyor. Birbirlerini evde hissettirmeye çalışıyorlar. Cougar da yine böyle çok sevdiğim bir karakter. Kendisinin çok güzel arkları var çizgi romanda. Bir diğer karakter ise Riptide. Kendisi direkt suları kontrol edebilen bir kadın. Dutch'ın şuradaki paneli inanılmaz havalı ya. Dutch'ın gerçekten genel tasarımını acayip fazla seviyorum ya karakteri. Ve çizgi romanın sonunda üzücü bir şekilde yapılmayan Youngblood animasyonundan küçük görseller görüyoruz.
Bu animasyondan Image Comics animasyon dizileri videosunda bahsetmiştim. Keşke yapılsaydı yani. Yapılsa gerçekten şu anki atmosfer, şu anki süper kahraman atmosferi, hangi karakter ünlü, hangi takımlar ünlü, bence çok şey değişirdi ya. Bu karakterler gerçekten çok popüler olabilirlerdi. Çünkü o dönemde zaten sadece X-Men'in animasyonu vardı Marvel kanatında. Hani Avengers falan yoktu. Bu karakterler gerçekten çok sevilip çok sayılırlardı bence. Birazcık X-Men'i andıran tipleri de var zaten. Ama maalesef ki yapılmadı. Ve çok üzücü bir şekilde iptal oldu. Ve burada da Deli Troll'ün kendi solosunun bir reklamı var. Deli Troll, Cici Troll. Bu sayıda Dutch'ın arka planı gibi bir şey var. Sanırım hükümet kendisini böyle ölüm görevine göndermiş. Bilmiyorum, çok değişik bir hikaye var burada. Böyle bazı yerlerini falan da tam anlayamadım. Fakat gerçekten çok ilginç bir hikayeydi. Buradaki çizim falan çok hoşuma gitti. Hani bir belge gibi hazırlanmış ve sonunda Dutch'ı falan çizmişler. Tam anlamadım fakat gerçekten çok ilginç bir hikayeydi. Nightmare diye bir karakterin reklamı yapılmış. Gerçekten çok havalı duruyor. Hiç görmedim, hiç okumadım ama gerçekten bu reklamdan sonra okurum abi. Adamı baksana ya. Önceden mafyaların en korkunç hitmeniydi. Şimdi onların kabusu falan diyor ya. Çok havalı duruyor. Bu karaktere bir bakmak isterim. Burada Shaft'a özel bir hikaye yapılmış işte. İnsanlar Shaft'ın böyle sıradan bir insan olmasından falan bahsediyor. Bir terör saldırısı var ve buraya Shaft gelse ne yapacak diyorlar. Onu böyle sorguluyorlar hani. Fakat Shaft görevde çok başarılı olup insanları şaşırtıyor ve neden Youngblood'un lideri olduğunu bir kez daha kanıtlıyor burada. Şurada çok random bir Superman cameo'su yapmışlar. Niye böyle bir şey var bilmiyorum. Bakın burada Clark Kent gibi çizmişler. Sonra Superman kostümünü görüyoruz. İşte binadan adam düşüyor. Buradaki insanları falan kurtarıyor. Niye böyle bir şey eklemişler bilmiyorum yani. Bizler güncel okuyucular olarak biliyoruz ki abi Superman D C'ye ait ve burada yapılan şey baya böyle telif hakkını ihlal etmeyecek bir şekilde işte Superman'i gizleyerek değişik bir cameo verilmesi. Fakat yani bence dönem okuyucularının kafası karışıyordur. Hani Superman Image Comics evreninde falan mı diye bir düşünmüşlerdir. Çok ilginç ya. Fa- hikaye bir etkisi falan da yok. Öylece dahil etmişler abi işte. Clark Kent hali. Superman kostümünü görüyorsun. Bayağı burada Superman işte. Donunu falan da burada görebiliyorsun, donlucu, pelerini falan, insanları falan kurtarıyor. Çok ilginç ya. Superman'i buraya böyle dahil etmeye çalışmaları. Savage Dragon falan da bunu çok fazla yapıyor da Youngblood'un yapmasını beklememiştim. Neyse abi, Shaft'ın çok güzel panelleri var böyle. Ve bu sayı genel olarak bu şekildeydi. Yani gerçekten Superman'in cameo aldığı bir tane Youngblood sayısına sahip olmak çok hoşuma gidiyor. Yani gerçekten elime güzel sayılar geçti işte. Bir sayıda Spawn var, Savage Dragon var, ona sahibim. Superman'in rastgele cameo aldığı bir tane sayıya sahibim. Bunlar gerçekten çok güzel denk geldi. Burada da bir Mortal Kombat reklamı var. Bayağı abi ilk oyun o zamanlar çıkacakmış ve reklamını bangır bangır duyurmuşlar. Ve ana takımı konu alan bir tane sayımız var sırada. Çok güzel Bedrock'ın olduğu sade bir kapak. Bayağı hoşuma gitti bu kapak. Genel mevzu şu abi, Spawn'dan tanıdığımız Cyborg Overkill gene aslında bir Youngblood karakteriymiş. Düşününce böyle çok ilginçtir ki Spawn animasyonunda hep böyle Youngblood karakterlerine yer vermişler. İşte Overkill olsun, Chapel olsun. Bu karakterleri zamanında kullanabilmişler ve gerçekten çok ilginç bir durumu bence. Her neyse abi işte Overkill ele geçirilmiş yeniden Youngblood tarafından.
Burada kendisi ve Spawn arasında geçen münakaşadan da bahsediliyor. Fakat Spawn hakkında hiçbir bilgileri yok o zaman da Youngblood takımının. Yani kim yapmış olabilir böyle bir şey falan diyorlar. Burada da küçük bir notumuz var, hani devamlılık notu. Bu not gerçekten çok ilginç. Hani gerçekten zamanında Image Comics'in bir devamlılık kurmaya çalıştığının bir göstergesi bu. Hani bak Spawn'da bu olaylar oldu diyor. Spawn'da okursan anlarsın diyor. İleriki dönemlerde yavaşça daha az, hatta hiç yapmadıkları bir mevzu bu. Yine işte o Spawn'daki mafya lideri burada. Burada Overkill yeniden ayağa kalkıyor. Çok güzel resmedilmiş, illüstre edilmiş. Burada Bedrock'ı bir çocuk olduğu için tabii ki çocuk gibi giyinmiş bir şekilde görüyoruz. Ya çok çok güzel detaylar ya. Çok hoşuma gidiyor böyle. Şapkası olsun, <laughs> bu ne bileyim tulumu olsun, çok hoş duruyor. Şurada da küçük bir tane çizgi film referansı var. İzlediği çizgi filmlerin posterleri falan var. Bildiğiniz çocuk ya. Koca bir çocuk, çok güzel yapmışlar ya. Overkill ve Youngblood yeniden burada kapışıyorlar abi. Çok güzel illüstre edilmiş bir kavga bu. Burada çok güzel bir takım koreografisi var. Savaş bayağı güzel çizilmiş ya. Şu olaya bayılıyorum. Sayfayı açıyorsun. Pof! Ya tam sayfa bir yumruk ya. <laughs> İnanılmaz güzel bak. Burada işte karşı karşıyalar. Sayfayı çeviriyorsun. Pam ya, aksiyon içerisinde hissettiriyor okuyucuyu ya. Ya bu adama bir tane Captain America çizimi için kötü çizer diyorlar ya. Şu adama, şunu çizen adama ya. Ya uf, çok güzel ya. Sayının geri kalanında genel bu şekilde yani Overkill ile kapışıyorlar. Şuradaki genel uçuş ve kovalamacı kısmı da gerçekten yine çok güzel illüstre edilmiş. Bakın uçuyor böyle uzaya kadar falan gidiyor, çakılıyor. Ve hemen yanında bir tane Spawn reklamımız var abi. Spawn'un on beşinci sayısının reklamı yapılmış. Hani bir dönem hayal edin, Spawn daha on beşinci sayısında. Psifier karakterinden de bahsetmek istiyorum. Kendisi ikinci takımın ana üyelerinden bir tanesi. Ne devlet olsun ne takım arkadaşları olsun onun yeterince psikolojisiyle ilgilenmiyorlar. Kendisi de böyle en sonunda delirip takımı ihanet falan ediyor ve bunlar gerçekten yavaş yavaş inşa edilmiş şeyler. Sayılar arasında böyle küçük panellerde takımın Psifier'a gerçekten kötü davrandığını falan görüyorsunuz. En son kendisi böyle çok random bir şekilde abi bir kadının bedenine giriyor. Böyle kadın olarak geri dönüyor. Gerçekten bu olay beni çok şaşırtmıştı. Bayağı hoşuma giden yerler oldu bunlar ya. Onun dışında şu dev adam da yine ekibe falan ihanet ediyor ya. Burada herkes ihanet ediyor ya birbirine. Ve son olarak abi Spawn ve Chapel karşı karşıya geldiklerinde Chapel intihar ediyor gibi gözüküyor. Fakat aslında kendisini cehenneme gönderiyor. Cehennemde böyle değişik bir yaratık oluyor. Böyle Thanos seviyesinde bir tehdit olup geri geliyor. Aynı zamanda Youngblood yetkililerinden birisinde böyle bir şeytan olduğunu falan öğreniyoruz. Bunlar da yine eklemek istediğim çok ilginç detaylardı.